Onlarca insanın hayatını tek bir emirle yok ettim Veronika. Ağzımdan bir solukta çıkan bir emir. Şimdi yoklar. Öldüler Veronika. Ben ise hayattayım. Burada senin hayatın için dua ediyorum. Benim dualarımı kabul eder mi Tanrı? Ona ait olanları emrimle tarumar ettim. Tanrı beni sever mi Veronika? Bir askeri sever mi? Leon hayatta. Oğlumuz hayatta. Dön artık. Veronika.
Bunlar silahsız insanlardı Yakup. Salgın hastalıkla, sefaletle, açlıkla mücadele eden masum insanlar. Hiçbirine acımadılar. Hiçbirine. Ne sebeple katlettiler bu insanları?
Türkleri galeyana getirmek için olabilir mi?
Bunu zaten yapmıyorlar mı Yakup? Ne idüğü belirsiz adamları azdırıp insanların üzerine salmadılar mı? Kesin bunda başka bir şey var. Ve her ne varsa kumandan Vasili her zamankinden daha ketum, daha tedbirli. Ben hiçbir malumat edinemiyorum.
Kumandanım Mirliva, onun bu vaziyetle alakalı bir malumat olabilir mi?
Sanmıyorum Yakup. Her ne oluyorsa onu da bunun dışında tutuyor.
Kumandanım, Azize hemşirenin saati nasıl?
Nasıl olsun Yakup? Koskoca obayı gözünün önünde katletmişler işte. Azize'nin yükü bundan sonra daha ağır Yakup. Azize hakikati biliyor. Benim hayatımı o kurtardı. Yetişmezse Stavro beni öldürüyordu. Son anda yetişti.
Kumandanım şayet...
Sen merak etme, bizi açık etmeyecek. Lakin benim ızdırabım nihayet bitti. Azizem hakikati biliyor.
Ama biz bu Yunan'ın bu planını açığa çıkarmazsak bize daha çok bedel ödetecekler Yakup. Bir dahaki sefere sen de ben de Azize de canımızdan oluruz.
Kumandanın bu kadar gizli yürüttükleri bir şeyi biz nasıl açığa çıkaracağız?
Mecburuz Yakup, çıkartacağız.
Tek bir ipucu bile yok.
Muhakkak vardır, biz göremiyoruz. Eğer bana sorarsan o obayı katletmelerin o mıntıkayla bir alakası var. Bunlar kesin o mıntıkada bir şey saklıyorlar. Bizim bunu keşfetmemiz lazım.
Vurulduk efendiler. Vurulduk bacılar. Aldandık zalime. Günahımız buymuş, merhamet eder sandık. Hiç kimse turnalara kıyamaz dedik, lakin aldandık. Süngüyle kestiler sözümüzü. Kurşunla biçtiler kardeşlerimizi, analarımızı, babalarımızı. Uykuda yakaladılar canları. Aldandık efendiler. Merhamet ederler sandık.
Azize hemşire, çok şükür hayattasın, yaşıyorsun. Köyden cenazeler geldikçe meraktan öldük.
Sağ ol Ayşe. Hayatta olan var mı yaralı kurtulan?
Yok Azize hemşire. Hepsi mefta olmuş. Cenazelerin bir kısmını gündüzden getirdiler. Bir kısmını da yarın getirecekler.
Bir çocuk vardı Salih, 10 yaşında. Getirildi mi?
Hiç görmedim.
Annesi getirilmiş Meryem. Dayısı da getirilmiş Süleyman. Onun ismi yok.
Sağ kalmıştır belki de.
İnşallah.
Bu arada Kirya Veronika uyandı.
Sağ ol. Kirya. Ama niye ayaklandınız siz? Olmaz. Kuvvetlenmeniz lazım. Kalkamazsınız. Çok şükür hayattasınız.
Oğlum hayattaymış. Sevineyim mi? Yoksa bunu gördüğüme üzüleyim mi? Bilemedim Azize. Kocamın bu insanları katlettiğini göreceğime keşke ölseydim diyorum.
Bir de söylemiyorlar. Kuvvacılar yaptı diyorlar. Halkı birbirine kırdırmaya niyetliler.
Azize bana oğlumu bulur musun? Başka bir arzum yok. Madem kaçtı muhakkak.
Muhakkak Hilal'le görüşüyordur. Lütfen Azize.
Hilal'le neyi görüşsün Leon? Nereden çıkardınız bunu?
Senin gibi sevdayı bilen, yüreğinde taşıyan bir kadın gözünün önünde tüten ateşi göremedi demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.